Dostlar merhaba. Ekonomist Çoban'ın bu bölümünde ekonomiyi kurtarıyoruz. Mustafa, sen yönetici olsaydın ekonomiyi kurtarmak için neler yapardın? Yani bizi bu bataktan çıkartmak için yapacağın hamleler ne olurdu?
Acil hamleyi anlatayım ben. Çünkü çok acil bir şeye ihtiyacımız var. Kritik durumdayız. İlk olarak şunu yapardım ekonomi yöneticisi olsam. Şu andaki derdimiz yokluk. Biz üreten değil, daha çok para çevirerek borçla dönen bir ülkeyiz. Büyümemiz bile borçla büyüme. Ne kadar para getirebilirsek o kadar içeride iş dönüyor ve o kadar büyüyebiliyoruz. Para getiremezsek bu denklem tam tersine dönüyor. Para getiremememizin iki tane nedeni var. Bir tanesi dünyadan bize bakıldığı zaman güven vermeyen bir ekonomiye sahibiz. Gerek yaptığımız işler, gerek işte CDS dediğimiz risk primimiz o kadar kötü durumda ki buraya yatırımcı gelirken ya da gelme kararı verme aşamasında bir kere değil, üç kere dört kere düşünüyor. Ayrıca reel getiri çok düşük. Yani hem çok büyük bir risk var, sermaye kontrolleri başladı alttan alttan. Her gün başka vergiler, her gün başka stopajlar vesaire ekleniyor. Bir de üstüne reel getiri, yani faiz getirin enflasyonun altında insanların karar vermede temel iki noktası risk ve getiri analizi. Şimdi risk olarak yükseğiz, getiri olarak düşüğüz. Doğal olarak sana kimsenin bir şey getirme şansı yok. Şu anda para akışımız yok ve bizim acilen para getirmemiz gerekiyor Türkiye'ye. Yabancı para cinsinden döviz sokmamız gerekiyor. Bu sene turizm de yok. Yani orada belki çok büyük rakamlar değil ama yine de denklemi döndürecek miktarlarda turizm getirimiz vardı. İşte ne diyorlar? 30-35 milyar dolarlardan bahsediliyor. Bu sene o da yok. Yani 10 milyar dolar bile alamayacaksın muhtemelen. Kimse gelmeyecek, iç turizme dayalısın. Şimdi sana güvenip gelen yatırımcı yok. Para yok. Borç bulamıyorsun. Swap diyorsun, swap anlaşması yapamıyorsun. İşte anca swap'ta kimden yüz bulabiliyorsun? Katar. Bulabilirsen Katar'ın türevi ülkelerden bulabilirsin. O da bir işe yarar mı? Hayır. Peki ben olsam ne yaparım? Çıkar iki tane şey yaparım öncelikle. Birincisi derim ki arkadaşlar içiniz rahat olsun. Burası bir serbest piyasa ülkesi. O yüzden kimsenin sermayesine herhangi bir kontrol uygulanmayacağının garantisini veriyorum. Gönül rahatlığıyla buraya gelip yatırım yapabilirsiniz. Ve bunu gerçekten uygulamaya geçirirsin. Bunu sadece söylemekte yetmez. Para çıkışını kontrol etmezsin. O sonradan koyduğun ek vergileri dizginlersin, durdurursun. İnsanları buraya doğru iştahlandırırsın. Bu yetmez. Sadece bunu yapman yetmez. Çünkü sadece bu bir vaat.
Asıl vermen gereken de reel getiri. Paranın sana gelebilmesi için faizinin enflasyonunun birkaç kademe üzerinde olması gerekiyor.
Sen de olmasın.
Hatta senin enflasyonun artı CDS dediğin risk primi ve onun üzerinde de bir reel getiri miktarı. Bizim risk primimiz 600'lerde dolaşıyor. İşte enflasyon, açıkladığın enflasyon doğru olmadığını düşünüyorum ben ama atıyorum 7 ise 6 puan da CDS koyacaksın. 13 edecek. Üzerine bir de reel getiri koyacaksın. İnsanlar o zaman diyecek ki ha burada da şeyi de düşündürmen lazım aynı zamanda.
Hmm.
Açıkladığın enflasyonun da doğru olduğuna inandırman lazım. Yani doğru rakamı da açıklaman gerekiyor. Kayda değer bir miktarda faizi acilen arttırman gerekiyor. Sana paranın gelmesi için. Bak, paranın dini olmaz. Paranın milliyetçiliği de olmaz. Sen burada adamın parasına para kazandırma vaadin varsa ve böyle bir gerçeklik söz konusuysa para Çin'de olsa gelip seni bulur. Amerika'da olsa gelip seni bulur.
Evet.
Arjantin'de de olsa gelip seni bulur. Sadece reel getiriyi vermen lazım ve güveni aşılaman lazım. Şu anda bizde reel getiri eksilerde, güven neredeyse yok. Yani neresinden tutsan para gelme ihtimali çok çok zor yabancı para cinsinden.
Evet.
Yurt içinde yabancı paraya çok ihtiyacımız var. Herkes bir dolarize olma durumunda. Bireysel adam da dolar alıyor, şirket de dolar alıyor, kenara atıyor. Devletin de şu anda kısa vadeli borçları ödemek için dolara ihtiyacı var ve bunun başka bir çözümü yok. Doları da basamıyorsun.
Evet.
TL'yi basıyorsun ama o bastığın TL'de sana doların fiyat artışı olarak geri dönüyor.
Evet.
O da seni kurtarmıyor. Yani senin o Amerika'nın bastığı dolara ihtiyacın var. O paraları birinin sana getirmesi lazım. Borç da bulamıyorsun. Bir, güveni sağlayacaksın. İki, faizi arttıracaksın. Bunun başka bir yöntemi yok. Peki neden yapmıyorlar sence bunu? Çünkü faiz ortamı başka problemlere yol açıyor. Ben faizi ve faiz ortamını seven bir adam değilim. Bunu faiz arttır önerisini söylerken içim kan ağlayarak söylüyorum. Çünkü başka çaresi olmadığı için söylüyorum. Faizi arttırırsan ne olur? Yatırımlara sekte vurursun. İnsanlar daha çok sermaye getirip onu paraya çevirme, o para üstünden para kazanmaya odaklanır ve onu yapar. Ama orada da iyi bir yönetimle topladığın mevduatı krediyle biraz belki aşağıdan sisteme verirsin. Sisteme de dersin ki krediyi kullanın, çalışın. Yani o adama da bir şekilde şey ortamını vermen lazım. Yine bir güven ortamını vermen lazım ki adam o parayla yarın öbür gün yine dolar patlayacak diye gidip dolar almasın.
Hı hı.
Faizi artırırsan zaten dolar otomatik olarak düşecek.
Dolardan kaçış başladığı zaman da piyasaya kredi olarak verdiğin para artık yatırıma dönebilir.
Aynen.
Ama bizde bir korku var. Nedir bu biliyor musun? İki gözümüzün çiçeği, en büyük hatamız Türkiye Cumhuriyeti ekonomisinin en büyük hatası, kamburu, sırtındaki yükü emlak sektörü. Biz de yöneticiler emlak sektörü üzerinden büyümeyi kafaya koymuş yıllar önce ve bizi buraya oturttu. Emlak sektörü, emlak sektörü. Yeter ki emlak sektörüne bir şey olmasın. Ülke battı, bitti, ne olduğu hiç önemli değil. Krediler yine düşsün, kredi faizleri yine düşsün. Faizler düşebildiği kadar düşsün, yeter ki ev satılsın. O müteahhitlerin yaptığı evler satılsın. Şimdi
Dışarıya satılmasından en rahatsız olduğum ürün ev.
ne? Ben hayır, kesinlikle sana katılmıyorum.
Neden?
Ev yapıp dışarıya satarsan süper bence. Alıp götüremiyor ki sırtında.
Ben hani üretip bir ekonomini canlandıracak, sürekliliği olan yabancı, evet.
Dışarıya dediğin yabancıya satılmaz. Tamam, o en güzel şey. Keşke yapabilsek. Keşke yapıp yabancıya satıp oradan dolar getirebilsek. Ama onu da yapamıyoruz. Çok cüzi rakamlar. Alanlar da zaten Katarlılar, Araplar.
Hı hı.
Hani Katar'la swap anlaşmasının neden olduğunun, yani Katar'ın yaptığı bu fedailiğin, bu gözü karalığın neden olduğunun da altında bu tarz işler yatıyor. İşte aldığı arsalar, aldığı evler ya da işte daha ileride vaat edilmiş ne varsa onlar yatıyor. Adamlar da o yüzden veriyor.
Ben ufak bir milliyetçilik duygusuyla aslında bundan rahatsız oluyorum.
Keşke
Yani benim ülkemin toprakları, hani ne zorluklarla elde edilmiş bu topraklar para karşılığında yabancılara satılması
o karşı, bak o başka. Toprak satılmasına tamamen karşıyım.
bundan bahsediyorum.
Ev yapıp satarsan benim için hiç problem yok. Güllük gülistanlık. Keşke birer milyon her ay ev yapıp da satabilsek. Bir alıp götüremiyor.
Hı hı.
Sen o evi yapmak için, evet inşaat sektörü büyüme için çok büyük bir lokomotiftir, tamam mı? Birçok sektörü bir arada destekler. Bu sistem döndüğü sürece piyasan şıkır şıkır işler.
Hı hı.
Müteahhit mutlu olursa onun tedarikçisi de mutlu olur, işçisi de mutlu olur. Emlak sektörü çok geniş bir sektöre hitap ediyor.
Hı hı.
Keşke o evi satıp da doları buraya getirebilsek ve yönetebilsek bu sistemi.
Evet.
Ama o iş bitti. Fiyatlar uçtu. Şimdi mesela bana desen ki yatırımlık bir ev alır mısın? Sana derim ki ben aptal mıyım? Almam. İhtiyacım varsa oturmak için başımı sokacak bir eve ihtiyacım varsa onu alırım. O amenna. Orada hiç kimseye de bir sözüm yok. Ama bugün işte 2+1 rezidansın 25. katında bir daire alacağım. 1 milyon lira para vereceğim. Yatırımlık olarak yapacağım bunu. Seneye de 2 milyon lira kazanacağım diyorsan öyle bir şey yok. Hikaye Bundan vazgeçememekten kredilerin, faizlerin düşmesini istiyor ya yöneticilerimiz.
Evet.
Düşük faizli krediyle ev satabilelim diye. Ya koronavirüsün ilk tedbirlerin açıklandığı geceyi hatırlıyor musun?
Evet. Çok iyi hatırlıyorum.
Cumhurbaşkanı çıktı, bir liste açıkladı. İşte tedbirler.
Tedbirler.
Tedbirlerden ikinci ya da üçüncü maddeydi yanlış hatırlamıyorsam.
Ev kredilerinin faiz oranının düşmesi.
Ha, faiz oranı değil. Ev kredilerinde şimdi krediyle ev alıyorsan sana diyor ki sistem %20 peşinatın cebinde olacak, %80'ini kredi olarak alabilirsin. Sistemi değiştirdiler. O %20'lik payı %10'a düşürdüler. Yani sadece %10'luk bir peşinatın varsa artık krediye girip ev alabilirsin.
Hı hı.
Kardeş bunun koronayla ne alakası var? Bu nasıl paketin içine girdi?
Evde kalacağız ya.
Alelacele alın o eve kapanın gibi. Süper bir bağlantı ya. Sen Pollyanna olabilirsin bence. O Pollyanna sen olabilirsin yani. Anladın mı ev satmanın ne derece kritik olduğunu bizim yöneticiler için? Ama işte kafadaki bu takıntı bizi mahvetti. Bizi bu hale düşüren şey işte o emlak sektörünü ayakta tutabilme çabası. Ya senin enflasyonist bir ortamın var. İşte Merkez Bankası'na baskı yapıyorsun. Düşük faiz ortamına yönleniyorsun. Önden yüklemeli faiz indirmeler yapıyorsun. Hepsi yeter ki kredi mekanizması çalışsın, insanlar ev almaya devam etsin, müteahhitler gitmesin. İşe yarıyor mu? Her gün biraz daha içeriye gidiyoruz. Çünkü bu keser gibi yontuyor.
Evet.
Sürekli yontuyor, yontuyor, yontuyor. Dibe de vuramıyoruz. Sürekli yeni dipler kazıyoruz kendimize. Bir dibe vursak ayağımızı vurup yukarı belki zıplayacağız ama dibe de erişemiyoruz dip kazımaktan.
Evet.
Şimdi izleyenlerden şu tepki de gelebilir. Biliyorum az çok. Özellikle işte hükümeti ya da Cumhurbaşkanını seven, sempati duyan insanlar bir klişe var ya, faiz lobisi, faiz lobisi. Yani oradan baktığın zaman faiz lobisi gibi görünüyor muyum? Hayatımda hiç faizle işim olmadı. Hiç mevduata gitmedim.
Hı hı.
Saçma bir durum bence çünkü. Hani paramı bir yere bağlayayım. Sene sonunda bir sene sonra %10, %15 para kazanayım. La iş yapmak benim için saçma.
Evet.
Çünkü enflasyonist ortamdayım. Zaten biliyorum matematiksel olarak o getiri getiri değil ki. Ben daha çok parayı kullanarak iş yapabilirim. Yani kendime yeni ticaret kanalı açabilirim. Ya da o parayla başka yatırımlar yapabilirim. Ev almam ama. Zamanında bu çok güzeldi. Çok akıllıcaydı. Harikaydı. Ama o zamanlar geçti. O emlak sektörü şişti. Faiz lobisiyle de hiç işim olmaz. Böyle bir lobi de yok bu arada. Birileri faiz yükseltsin, birileri faiz yükseltsin. Öyle bir lobi varsa faizlerin düşüşüyle birlikte sevinen bankalar olabilir. Bence faiz lobisi faiz düşürülmesini isteyen banka sahipleridir yani.
Evet.
Çünkü faiz düştükçe bankalar para kazanır.
Yüksekten verdiği krediler var ya, yüksekten verdiği krediler artık daha aşağıda, enflasyonun çok daha düşük olduğu, faiz oranlarının daha düşük olduğu yerlerde kendisine ekmek olarak geri döner.
Evet.
Faizin yükselmesinden de bankalar hoşlanmaz. Zarar yazarlar çünkü.
Evet.
Yani öyle bir suçlama yapıyorsanız bir, ben faiz lobisi değilim. İki, öyle bir lobi olduğunu da düşünmüyorum, görmedim de. Faizin her türlüsüne ben de karşıyım bu arada. Peki niye faiz arttır diyorsun da diyebilirsin. Sen girdiysen bu denizin içerisine artık kollarını çırpmak zorundasın. Bisiklete bindiysen, faiz bisikletine bindiysen o tekerleri, o pedalı çevirmen lazım ki düşmeyesin.
Pedalı çevireceksin.
Anlatmaya çalıştığım hikaye bu.
Evet.
Yoksa ben faiz sevdalısı falan değilim. Mevduatla da hiç işim olmadı. Ama insanlara işte böyle yapay düşmanlar, yapay canavarlar yaratılıyor. Faiz lobisi, dolar lobisi. Baba bu işin lobisi olmaz. Paranın dini, imanı, memleketi yoktur. Lobisi de yoktur. İnsan aklı, en cahil beyin bile parayı nerede olduğunu koklaya koklaya bulmaya çalışır. Mesela bir matematik sorusu verirsin basit. Herif mal mal bakar buna, cevabını bilemez, veremez de. Ama aynı gerizekalıya parayı sor hemen sana anlatır. Paranın böyle bir özelliği var.
Evet.
Aklını bile çalıştırır adamın. Yoksa lobi mobi hikaye yani.
Herkes sever.
Sevmesinden ziyade korumasını da bilir az çok.
İçgüdüsel bir şey biraz.
Vallahi işte bilemiyorum. Bende yok o içgüdü ama insanların çoğunda var yani.
Aşabiliyorsun işte. Belki bir zamanlar sende de vardı.
Ben matematikselim. Ben matematiğe inanırım baba.
Hiç olmadı mı sende?
Yani böyle bir paraya bağlanayım falan gibi bir şeyim olmadı.
Yok, 17-18 yaşında olmuştur belki.
Ha tabii para kazanmaya ihtiyacım olduğu dönemlerde parayı kazanmak için kafayı yorardım.
İşte aşmadan bahsediyorum. Evet.
Ama yine matematiği kullanırım baba. Çünkü veri önünde, matematik burada, beyin burada. O veriyi bu matematikle burada çarparsan az çok sonucu görüyorsun.
Evet.
Biraz da finansal okuryazarlığın varsa, biraz da piyasayı biliyorsan kendini zaten kurtarırsın. Bu kanalı da zaten ben bu yüzden açtım. Konuya çok uzak insanlar bile az çok, çok değil, az çok finansal bilgi edinsin ve kafayı kullanmayı, yarın öbür gün neler olabileceğini az çok düşünebilsin ve ona göre önlem alabilsin diye açtım ve anlatıyorum.
Hı hı. Güzel.
Yoksa memlekette 100.000 tane ekonomist var. Hepsinin de kanalları var. Açıp izlesinler.
Evet.
Adam diyor ki dolar 10 lira olacak, 12 lira olacak, haftaya olacak. Bak olmadı. Geçen hatırlıyorsun işte 2 hafta önceki mevzuyu, o zaman çektiğimiz videoyu. Dolar çok büyük atak yapacak, 9 lira olacak, 10 lira olacak. Memleket batacak. Batıramadılar lan memleketi.
Bir kişi bile söyledi. Bir kişi dolar atak yapacak diye birçok ekonomist söyledi bunu.
Tabii tabii birçok ekonomist söyledi ama şeyliler var ya, bu konuda sabıkalılar var ya, daha önce 12 lira olacak, 65 lira olacak falan filan. Onlar uçtu gitti. Yine İşte aynı senaryo. Yine aynı şekilde umut tacirliği, muhalefet mastürbasyonu. Yandı bitti kül oldu. Yandı bitti kül oldu. Bitiremediler daha ülkeyi. Bitiremeyecek de. <laughs> Yani onları dinlemek hoşuna gidiyor olabilir insanların muhalefet yaptığı için ama abi yani kendinizi de kandırırsınız. Bir de sizin muhalefet tarafı hoşunuza giderken o adam yine 7.25'ten insanlara dolar aldırır. Daha önce 7.20'den 7'ler civarından dolar aldırdığı adamlar 1,5 sene bekledi. Bunlar da yine bir 1,5 sene beklerler o gireni çıkarmak için.
Evet.
İşin komik tarafı ne biliyor musun? Ekonomi kanalları var böyle 20 bin 30 bin bizim gibi küçük butik ekonomi kanalları var.
Butik.
Bir de böyle 300 bin 400 binlikler var. Bakıyorsun o 300 bin 400 binliğe bir osuruğa faydası yok. Ama 300-400 bin.
Bugün ayın kaçı?
Çünkü büyük büyük söylemler. Bugün ayın 27'si.
27 Mayıs 2020 mi?
Evet.
Tamam, tarihte bir imzamız olsun da. 30 bin abone butik kanal dedin ya.
Hı hı.
Ha, böyle kalmayacaksın çünkü de. O yüzden burada böyle bir imzamız olsun.
Eyvallah. Bilmiyorum. Çok mühim değil. 300 bin 400 binlikler büyük büyük söylemler yapıyorlar. Ama hiç işe yaramayacak şeyler. Genellikle eleştiri, genellikle battık, genellikle bittik, aman uf olduk, yandık, kül olduk, dolar 10 olacak, 20 olacak, 100 olacak.
Evet.
O söylemler ilgi çekici oluyor. Onları başlıklara da koyuyorlar. Adamlar bakıyorsun işte 200 bin, 300 bin abone, günde ikişer üçer video atıyor. Alıyor, indiriyor parayı, devam ediyor. Kimin ne yaşadığı o adamın çok umurunda değil.
Evet.
Bakıyorum küçük kanallara, butiklere, 0 lirayla nasıl yatırım yapılır diye bir video çekmişim ben. Ben hiçbir videoda böyle bu kadar insanlara nokta atışı fayda gösterebilecek bir video görmedim.
Baba çünkü çok büyük risk ya.
Emin olmasaydım söylemezdim, risk değil.
Yani yine de sorumluluk, yani risk demeyeyim de sorumluluk diyeyim.
Matematik, o matematik.
Şimdi Doğayenler, Atilla Hoca vesaire bunlar çıkıyor, güzel anlatıyor ama kenarından böyle dolaşıyor biraz.
Tabii ki sorumluluk. Abi bir senedir video çekiyorum. Hiç o kadar iddialı, hedefe ateş eden bir video çektik mi?
Yok, yani o videodan sonra benim imkanım olsaydı ben bile yapacaktım onu.
O gün niye çektik onu? O gün niye çektik o videoyu abi?
Emin olduğun için.
Çünkü matematiksel olarak neredeyse kesin. Yani bir sürpriz, bir acayip bir şey çıkmazsa bir de karşılığında kaybedeceğin bir fikir değildi o. Yani dediğim çıkmasaydı bile zarara girebileceğin bir durum yoktu aslında ortada.
Evet. Hı hı.
Yani böyle net olduğu için net bir şekilde ifade ettim. Bak başka hiçbir kanalda hemen hemen yok. Burak Aslan'ın hakkını yemeyeyim. O da mesela açıyorum bakıyorum adam teknik diyor ki bu böyle böyle böyle, bu böyle böyle böyle. Onun söylediklerinden aşağı yukarı, yukarıdaki direnci, aşağıdaki desteği Hani böyle olacak demese de anlatıyor az çok nereye gideceğini. Bak bu tarz şeylerden tavsiye ederim bu arada Burak Arslan B4 News kanalını.
Aynen.
Elini taşın altına koymuş adamlardan kendine bir fayda edinebiliyorsun. Öbürleriyle sadece işte muhalefet mastürbasyonu yaparsın. Aman yanda bitti kül olduğuyla kendine bir güzel şey yaparsın.
Evet.
Ama arada da işte insanlar o büyük güruhun, kalabalığın büyüsüne kendini kaptırır. Orada söylenenin kesinlikle olacağına inandırır kendini. 7 liradan 7 lira 25'ten dolar alır. Bekler ki 12 lira olsun. 6.70'e düştüğü zaman da gider oraya altına ana avrat küfür yazar.
Evet. Peki bir şey soracağım. Videonun başında dedin ya, herkes dolarize oluyor. Bir güvensizlik var. Ve bu güvensizlik ortamında yurt dışındaki yatırımcı da buraya gelmek istemiyor.
Evet.
Çünkü senin vatandaşın sana güvenmiyorsa ben nasıl geleyim diyor belki kendi içinde.
Onu bile sormuyor çünkü senin vatandaşından daha iyi biliyor adam durumu aslında.
Hı hı.
Bütün doneler orada net. O yüzden adam biliyor. Buradaki riski senin bildiğinden daha iyi biliyor.
Hı hı.
Buradaki getirinin ya da negatif getirinin ne olduğunu senden daha iyi biliyor. O yüzden çok rahat karar verebiliyor.
Evet.
Tereddüt etmiyor.
Peki sen kendi vatandaşının güvenini kazanmak için nasıl bir yöntem uygulardın yönetici olsaydın?
Şeffaf ve net bir şekilde açıklamalar yaparak ve açıkladığım şekilde de adım atarak. Yani şöyle bir söylem bana açıkçası inandırıcı gelmez. Pek çoğuna da gelmez. Haziran Mayıs'tan daha güzel olacak. Temmuz Haziran'dan daha güzel olacak. Ağustos'ta Temmuz'dan daha güzel olacak. Bak içi boş, vaatle dolu, gerçek olması neredeyse söz konusu olmayan bir söylem olur bunu söylerse birisi.
Evet.
Doğal olarak ben o söylem üzerine güven duyup herhangi bir hareket edemem. Ama birisi derse ki çıkıp burası Türkiye Cumhuriyeti ve burada serbest piyasa ekonomisi söz konusu. Kuralları da sonuna kadar böyle uygulanacak. Herhangi bir sermaye kontrolü vesaire yapılmayacak. Üretime destek verilecek. Reel getiri ortamı yaratılacak ve gelen para da içeride üretime yönlendirilecek dense, yeni bir program açıklansa ve bu programa da adım adım uyulsa birkaç ayda sağlarsın sen bu güveni.
Evet.
Ekonominin en büyük değişkeni, en büyüğünü söylüyorum bak, psikolojiktir. Bak pandemi kalkıyor psikolojisiyle Amerika'da borsalar rally yapıyor.
Evet.
Şimdi ona bağlı olarak dünyada da. Sadece bu psikolojik ha. Daha ortada bir şey var mı?
Evet.
Bir uçak kalktı mı? Bir para döndü mü? Bir ticaret gerçekleşti mi?
Hayır.
Hayır. Sadece psikolojisi seni bu kadar hareketlendirebiliyor.
Ama psikolojinin de altını dolduramazsan, vaadinin de altını dolduramazsan bir ay sonra daha büyük tokat yersin.
Tabii.
Yani söylediğini de yapmak durumundasın. Sadece boş konuşmayla, lafla peynir gemisi yürümez.
İyi gelişmelerin olacağını insanlar duyduğu zaman bir hareketleniyor, bir hareketlenme oluyor. Hadi gidelim diyor, bir şey alalım, bir hareket yapalım.
Tabii bir de böyle bir sinyal gördüğün zaman diyorsun ki trene önceden ben bineyim, hemen hareket edeyim.
Evet, tabii.
O yüzden para daha çabuk hareket ediyor. Yatırım daha çabuk hareket ediyor.
Kar pastasından daha büyük bir lokma alayım.
Önce gireyim ki daha büyük alabileyim diye. İşte o da böyle zincirleme.
Dolar mesela 7,5'ta değil de 7 iken alayım da.
Şimdi de tam tersi, güvensizlik ortamı büyüdükçe herkes dolar 7.25'lerden 6.70'e düştü. Şimdi 6.75'lerde falan. Ve insanlar şu gözle bakıyor. Düşüş alım fırsatı. Düşerse gene alırım. Bunu tersine çeviremediğin müddetçe sarmaldan kurtulma şansın yok.
Evet. Adam Türk vatandaşı dolar düştü diye üzülüyor abi. Doları var, dolarize olmuş. Dolar düştü diye üzülüyor. Dolar yükseldiği zaman seviniyor.
O da içler acısı bir durum.
Evet.
Maalesef içler acısı bir durum yani.
Dostlar bu bölümün sonuna geldik. İzleyip vakit ayırdığınız için sonsuz teşekkürler. Sormayı unuttuğum, konuştuğumuz konularla alakalı kafanıza takılan hususlar varsa lütfen yorumlar bölümüne yazın. Kanallarımıza abone olup bildirim zillerini açmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.